Sen insan mısın dedik, yaşamın içinden dedik, birçok yaşanmışlıkları, yaşadıklarımızı, unuttuğumuz ananelerimizi, bilip de ihmal ettiğimiz konuları sizlerle bugüne kadar paylaşmaya çalıştık. Farklı farklı mekanlardan paylaşmaya çalıştık. Şu anda da Kepez Kent Ormanı'nda Yangın Kulesi'nde yine güzel bir konumuzu paylaşacağız. Bu konumuz nedir dersek de isminden de anlaşılacağı gibi iş arıyorum. İş arıyorum. Günümüzün en büyük sıkıntısı olan iş bulamama sıkıntısı. Acaba iş bulamama mı? İşverenlerin bize söyledikleri veyahut da sürekli konuştukları işçi arıyorum deyip de iş bulamama değil de işçi bulamama mı? Bunun ikisi arasında çelişki yok ama insanların arasında birçok çelişki var. Nedir bu çelişki? Biz ne yapmak istediğimizi bilmediğimiz için. Çünkü artık herkes her işi yaparımla yola çıkıyor. Dünyada profesyonellik diye bir iş var. Profesyonellik nedir?
Önce buna bakmak lazım. Yaşadıklarımız, bizim öğrendiklerimiz, yapabileceklerimiz ve hangi alanda uzman olduğumuzu bize anlatılanlar. Biz bir alanda uzman mıyız? İnsanlar her işi yapabilmesi, her işi öğrenebilmesi için yaratılmış. Bu konuda bir sıkıntı yok. Ama işverenin aradığı alanda uzmanlaşmış insan. Birçok insan işlerini yapa boza yapa boza öğreniyor belki. Hani bazıları denir ya, kimisi akademik, kimisi alaylı. Alaylı insan tecrübeleriyle öğreniyor. Akademik insan da teorik bilgileriyle bu konuyu öğreniyor. Ama teorik bilgi bir anda da dışarıda, piyasada bunun tecrübelerle ve piyasadaki yaşanmış veyahut da mücadeleyle işi, akademik bilgiyi birleştirip o işin uzmanlaşması gerekiyor. Hadi diyelim ki uzmanlaştık. Peki bu konuda işi nasıl arayacağız? İşi aramak çok kolay aslında. Neden? Çünkü o alanda eleman isteyen insanlar profesyonel dediğimiz işinde, alanında uzmanlaşmış, işinde tecrübeli insan arıyor. İşveren ne kadar çok kazanırsa işçiye de onu verecektir. Ama biz bunu yapmazsak, bize gelsin, işveren kazansa da olur, kazanmasa da olur dersek o da olmayacaktır. Tam tersi, işçi çalışsın, o beni kazandırsın, vermesem de olur, azlığıyla geçinir dersek de yanlış olur. Bizim inancımıza göre bu ikisi de yanlış. Bizim inancımıza göre çalışan kişinin alın teri kurumadan emeğinin karşılığı verilmesi. Biz işçi alımlarını, iş alımlarını nasıl yapmamız gerektiğini düşünmek yerine her şeyden önce biz ne yapıyoruz? Ne yapabiliriz? Hangi alanda uzmanız? Bu alanda yeterliliğimiz nedir? Tecrübemiz nedir? Referansımız nedir? Belgemiz nedir? Diplomamız nedir? Artık bunlar soruluyor. Yani artık çok çok işleri yapmak değil, bir alanda uzman olmak, her işi bilmek. Çünkü neden? Seni çalıştıracak olan kişi alanında uzmanlıkla işe alır. Fakat yaptırırken diğer işler içinde farklı başka adam tutmayıp seni o işleri de yaptırır. Bunu yaptırmak zorunlu mudur? Yapmak zorunda mısın? Bu belki tartışılır ama o anki şartlarda belki yapabilirsin. Diyelim ki o firmanın kurumsallaşmış olması ve kurumsal bir firma olmasından sonra zaten senin yapacağın işle öbür yapacağın işler hep farklı farklı insanlar tarafından yapılacaktır. Bu ikisinin ayrımını yaparsak, ne yapmak istediğini bilen insanlar olursa, çocuklarımızı ne yapmak isteyen insanlar olarak alanda tecrübeli iş sahibi insanlar yapmak ve ona göre yetiştirmek, ona göre meslek sahibi yapmak çocuklarımızın da geleceği için de iyi olacaktır. Onlar da iş arayışlarını ona yapacaktır. Yani geçmişten gelen bir anlayış vardır. At kafayı devlet kapısına, oradan emekli olur gidersin. Fark etmez.
Ne iş olursa yaparsın. Böyle bir anlayış artık yok. Artık devlet kapılarında dahi profesyonel alanda uzmanlaşmış, yeterli belgesi, tecrübesi, diploması olan insanlar aranmaktadır. Çok üniversite okumak değil, tek bir fakülte okumak, bu alanda kendini uzmanlaştırmak. Ama ne yapmak istediğini bilerek okumaktır. Çocuklarımızı böyle yetiştirelim. İş arayan arkadaşlarım, sizler de alanlarınızda bir alanda uzmanlaşıp belge sahibi olup, bu alanda yeterli sahibi, iş sahibi olup, meslek sahibi olup arayışlarınızı ona göre yapın. Bugün birçok iş alanında, fabrikalarda, sanayide eleman arıyorlar. Nasıl eleman arıyorlar? Alanda uzmanlaşmış elemanlar arıyorlar. Çalışabilecek uzman insanlar arıyorlar. Ne yapmak istediğini bilen insanlar arıyorlar. Ama biz her işi yaparız da iş arayıp size eleman lazım mı değil. Ben bu alanda uzmanım. Benim yeterliliğim bu. Ben bu işi yaparım diyerek iş arayışına gitmek lazım. Bunda da en önemli konu CV'yi doldurup, yani özgeçmişimizi doldurup karşı tarafa verdikten sonra o özgeçmişte yazılanları karşı tarafa ispat edebilmek. Bunu yapabiliyor muyuz? O zaman sen insan mısın? Evet, insansın.